Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Sizler için bu hareketli günlerde daha net önünüzü görebilmeniz için önceden yeni ay ve ay tutulması videolarını yaptım. Eğer kanalıma hala abone olmadan seyredenleriniz varsa ki var, abone olmalarını ve beğenme durumunda da etkileşim adına beğen butonuna basarak beni daha üst sıralara geçmem için yardım ederseniz beni çok mutlu ve motive edersiniz. Böylelikle tabii ki sizlere daha faydalı olabilecek videolar hazırlayabilirim. Şimdi Ağustos ayının ortasındayız arkadaşlar ve Eylül-Ekim aylarında tutulma enerjisini artık hissetmeye başlıyoruz. Ve onun için de bu videoları daha erken yapmaya karar verdim. Çünkü birazcık daha net önünüzü görebilmeniz adına, yol haritanızı çizebilmeniz adına. Eylül ortasında Balık burcunda bir tutulma yaşamadan önce sadece bir ay evresi daha var. Yani değişimler artık yaşanıyor. Bunu herkesin bir defa bilmesi gerekli. Bir şeyler değişiyor, bir şeyler yer değiştiriyor. Ancak Başak Burcu'nda bu e, Eylül ayında bir yeni ay var. Burada işleri düzene koymamız, değişiklikler yapmamız, yeni alışkanlıklar edinmemiz, rutinlerimizde ve sağlığımızda bir takım değişiklikler yapmamız, hatta sevdiğimiz şeylere daha fazla zaman ayırmamız açısından son derece yardımcı olacağını düşündüğüm bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayı lütfen iyi kullanalım. Bu yeni ay üç Eylül'de on bir derecede Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Her ay zaten bir yeni ayımız var. yirmi sekiz gün bir ay döngüsü sıfırlanıyor. Böyle düşüncelerimizi, enerjilerimizi ve dileklerimizi bir araya topluyor ve yeniden biz e, hazırlanmaya başlıyoruz ve yeni şeylere hazır oluyoruz. Başak Burcu'nda olduğunda Merkür ve Başak konularına odaklanacağız demek. Bu yeni ayın bu kadar etkili aslında olmasının nedeni altı ay sonra Başak Burcu'nda bir ay tutulması olarak karşımıza çıkacak olmasıdır. Şimdi yeni ay on bir derecede Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Eğer kişisel gezegenleriniz Güneş, Ay, yükselen burcunuz veya herhangi bir kişisel gezegeniniz on ile on iki derece Başak'taysa bu sizin için en etkili olacak bir yeni ay ve aynı derecede olan gezegeninize de tabii ki bakmanız gerekecek diğer evlerdeki, çünkü bu yeniden başlat düğmesine basmak gibi olacak hayatınızda. Bu özellikle ilerleyen zamanlarda bu belirli yeni ayın daha fazla etkileşmesiyle çok şanslı olabilirsiniz. Başak Zodyak'ın aslında altıncı evini temsil eder.
Değişken niteliktedir ve toprak elementindedir ve Merkür tarafından yönetilir ve odaklanma, detaylara dikkat, böyle temizleme, yeniden düzenleme gibi şeylerle çok ilgilidir. Başak sadece kendi alışkanlıklarımızı değil, aynı zamanda başkalarına da daha iyi hizmet edebilmemiz için kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi de temsil eder. Şimdi Başak iş arkadaşlarımızı, spor salonlarını, sağlığı, bizim zindeliğimizi, yaptığımız diyetleri, iletişimleri, düzenleme ile ilgili aslında her şeyi yönetir. Bu enerji bir sonraki ayın başında Terazi burcunda gerçekleşecek olan bir güneş tutulmasına kadar çalıştıracağız ve ardından da bu değişikliklerin gerçeğe dönüştüğünü ve gerçekleşmeye başladığını aslında göreceğiz. Onun için bunu anlatıyorum. Ancak özellikle bu ayın enerjisi hakkında konuştuğumuzda Merkür'ün yöneticisi olduğunu Başak'ın unutmayalım. Bu yeni aya aslında geldiğimizde Merkür Retrosu sona ermiş olacak. Ancak yine de bazı zorluklar olacak. Çünkü Merkür gölge döneminde olacak, station pozisyonunda olacak. Bu nedenle de iletişim, seyahat ve zamanlama konularında hala bazı sıkıntılar bize yaşatabilir. Ancak Merkür'ün direct hale geçmesi, yani ileriye gelmesiyle bu durum hayatımızda biraz hafifleyecektir. Şimdi Merkür Aslan Burcu'nda gayet böyle cesur, yaratıcı, romantik, neşeli ve eğlenceli. Bu nedenle de bu tür şeyler için daha fazla zaman ayırmaya çalışacağız. Bu iletişim tarzımızda veya günlük böyle rutinlerimizde de olabilir aynı zamanda. Şimdi tabii dereceler de çok önemli. Şimdi on bir derece aslında gelecekle nerede olmak istediğimizi ifade eden bir derece. Gruplarla çalışma, ani değişiklikler veya aydınlanma anları da olabilir bunlar. Son birkaç haftadır bu tür değişikliklere karşı biraz daha dirençli olmuş olabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Merkür biraz sabit burçta olduğundan böyle düşüncelerimiz, isteklerimiz çok sabit olabilir. Son birkaç hafta içinde bu tür değişikliklere eğer şayet ihtiyaç duyduysanız ve şimdi bir şeyler yapma fırsatınız olduğunda hissediyorsanız bu yeni ay bu değişiklikleri yapma fırsatını gerçekten bizlere sağlayacak arkadaşlar. Bu yeni ayı lütfen çok iyi değerlendirelim. Şimdi başlıyoruz. Boğa ve yükselen Boğa burcu üç Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay olacak. Bu yeni ay sizin beşinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi beşinci ev yaratıcılık, çocuklar, romantizm, yaratıcı projeler, serbest meslek, eğlence ve hobilerle aslında ilgili. Bu dönemde detaylara çok büyük önem göstermeniz ve özen göstermeniz gereken bir yaratıcı projeye de başlayabilirsiniz aynı zamanda. Bu proje yazı yazmayı veya medya ya da kendini ifade etmeyle ilgili başka bir alanı da içerebilir.
Ayrıca bu zaman romantizm için de çok olumlu bir dönem olabilir sizin için. Eğer bekarsanız bu dönemde bir ilişki hakkında daha net niyetler belirleyebilir. Belki de tanımak istediğiniz ve ne tür bir ortaklık aradığınıza dair, dair kararlar da verebilirsiniz. Ayrıca kendinizi geliştirmekle ilgili yeni ilgi alanları da ortaya çıkabilir. Son dönemde geri giden gezegenler beşinci evinizden dördüncü evinize aslında geçti. Bu da evinizde daha yaratıcı alanlar veya zaman yaratmak için nelerin değişmesi gerektiğini tekrardan gözden geçirdiğiniz bir süreç olabilir. Tabii çocuklarınızla da ilgili değişiklikler olabilir burada. Çocukluğunuz veya kendi içsel çocukluğunuzla aileyle yeniden bağ kurmak üzerine de birazcık düşünebilirsiniz. Merkür burcunuzdaki Uranüs'te tabii ki bir kare açı yaparken evinizde ya da ailenizde olan bazı şeylerin biraz sizi çileden çıkardığını veya yaratıcı sürecinizi bir şekilde etkilediğini çok net hissedebilirsiniz bu dönem. Evde çok şeyin değiştiğini, taşındığınızı ya da ailenizle ilgili değişikliklerin sizi etkilediğini çok net fark edeceksiniz. Venüs ve Güney Ay düğümü bu yeni ay zamanında diyor ki rutinlerinizde bazı değişiklikler yapıyor olmalısınız. Belki de eski bir alışkanlığı ya da eski bir projeyi bırakıp yeni bir şeye yer açıyor da olabilirsiniz. Ofisinizi değiştirebilirsiniz, bunu yeniden düzenliyor olabilirsiniz ya da dekore ediyor olabilirsiniz. Belki de eski bir işinizden ayrılıp yeni bir şeye adım atmayı da planlıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Bu yeni ay size tutku, yaratıcılık, yeni fırsatlar ve yeni başlangıçlarla ilgili birçok gündemleri getirecektir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.